on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen iki Hamit Aytaç'ın vefatı. Hattat. Asıl ismi Şeyh Musa Azmi olup Zülfikar Ağa'nın oğlu olarak Hicri bin üç yüz dokuz, Miladi bin sekiz yüz doksan bir bin sekiz yüz doksan iki'de Diyarbakır'da doğdu. Silsile-i nesebi Hattat Ademi Amidi'ye kadar gösterilebilir. Hoca Mustafa Akif Tüfenk'in mektebine gittikten sonra Askeri Rüşdi Mektebi hocalarından Vahit Efendi'den Rık'a ve Kolağası Ahmet Hilmi Efendi'den sülüs dersleri aldı. Ayrıca Kavas-ı Sagir İmamı Said ve Diyarbakır İdadi Mektebi Hüsnihat Hocası Abdüsselam Efendilerden de istifade etti. Askeri Rüşdi Mektebi'nin resim muallimi Hilmi Efendi'den de resim dersleri aldı. İdadi'den mezun olduktan sonra bin dokuz yüz altı yılında İstanbul'a giderek Mektebi Hukuk'a kaydoldu. Ancak ailenin babası vefatı ile yaşadığı derdine düşünce okulu matbaa işleriyle meşgul olmaya başladı. Bir yandan da Sanayi Nefise Mektebi'nin resim ve hak bölümü devam etti. Bu esnada Nazif Bey'den Celi, Kamil Akdik'ten Sülüs ve Nesih, İsmail Hakkı Altunbezer'den Tuğra ve Hulusi Yazgan'dan da talik dersleri almaya başladı. Ancak hususi surette istifade ettiği bu hocalardan icazet alamadı. Kudretli eli sayesinde kısa zamanda yazıda gelişimi görmekçe bin dokuz yüz sekiz yılında Haseki'deki Gülşeni Marif Mektebi'nin resim ve yazı muallimliğine karar verildi. bin dokuz yüz dokuzdaki müsabaka ile Rüsumat Matbaası Müdürlüğü'ne geçtiyse de Sanayi Nefise'ye devamına engel olduğundan bir süre sonra ayrılarak Mektebi Harbiye Matbaası'nın hattatlığını yaptı. Nazif Bey'in vefatı üzerine de Erkan-ı Harbiye-i Umumiye'nin serhattatlığına karar verildi. Bir süre sonra Cağaloğlu'nda bir matbaa günleri, mesai günleri yazı işleriyle uğraşmaya başladı. Bu zamana kadar parçalarda kullanmış olduğu Azmi mahlasını Hamide tebdili de bu yıllara rastlarlar.
Nitekim yedi seneyi aşkın Erkan-ı Harbiye-i Umumiye'de denedikten sonra mütarekenin ardından istifa ederek Hattat Hamit Yazı Evi namını taşıdığı bu dükkanda tam zamanlı olarak çalışmaya başladı. Arif Hikmet Bey'in vefatı ile eşi Adile Hanım'a intikal eden matbaayı devralarak ortak olarak işletmeye başlayan Hamit Aytaç, daha sonra onunla evlenerek iş ortaklığını hayat ortaklığına kurdu. Ancak evliliğin yürümemesi ve bin dokuz yüz altmış yılında boşanması üzerine dükkanını kapamak zorunda kaldı. Bu vakadan sonra neredeyse hayata küserek Reşit Efendi Hanı'na mütevazı bir yerlerde yerleşip kendini yegane aşkı olan yazıya hasretti ve bin dokuz yüz seksenin sonuna kadar aralıksız yazı yazdı. Son yıllarını hastalık içinde geçiren büyük üstad on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen ikide vefat etti. Karacaahmet Mezarlığı'na defnedilen naaşı daha sonra Şeyh Hamdullah'ın ayak ucuna nakledilmiştir.